Dizi değil ki ya, film, şey, kitaptan bahsediyorduk Tansel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferit Vıtıcın Karakaya, yanımda da Şükrü Utenara Şentürk.
Fuck you bitch! Fuck you! Fuck you.
Evet, tıp fabrikası olarak neresine bakarsın? Bir erkek olarak neresine bakarsın?
He? A**ına bakarım. Direkt böyle a**ının ortasına bakarım. Memelerine bakarım böyle. Ne kadar büyük memeleri var derim. Anasını s**eyim derim. Bunu ne ellerim derim ya. Parmağı basarım buna derim.
Chat'te şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar ve şu Legendary prizi hatırlayanlar aga be demeye başlayacaktır. Bu arada sen gittiğinden beri o priz çalışmıyor. Neden çalışmıyor onu da bilmiyorum.
Yani ben ölürsem zaten yayın diye bir şey yok. Ben hastalanırsam da yayın zaten olmaz.
Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya Kemal şu şaka gözlüğünü çıkar da lan. Ya şaka gözlüğü değil bu, şaka gözlüğü değil.
Okundu, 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 açabilirsin. Okundu.
Ne okundu lan?
Abicim yanlış anlama. Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız efendim.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gittin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikimde doğru gittin ya.
Hi. How are you?
Come say hi. I'm good. How are you?
Thank you so much. Bak ben gitmedim ama o geldi. Bizde de böyle bir yürek var.
Bu ödül. Her gol attığında jelibon. Maçı kazanırsa yarrağımı yiyecek.
Selamünaleyküm abi. Trafik geldi abi. Hoş bulduk abi. Abi seni çok seviyorum abi.
Senin gel basma.
Gel.
Bu kadar mı?
50 euro borçlandım.
Bence bu 50 euro borcu Efe yayınına Çabi'yi çağırarak halledebilir.
Ya hadi uza ya, boş yapma.
Abi sen eskiden çok güzel nah çekerdin kameraya doğru.
Ne, bütün video böyle mi?
Çok seri çekelim. Salisedir.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıcısın sen, bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Ökten, veririm gökten.
Delikanlılık nedir biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Delikanlılık öyle artistlik değil ya. Evine giderken iki ekmek götürüyor musun? Asıl delikanlılık odur yani.
Kına. Sik anasını sik bu kulaklığın. Sik anasını sik buranın, tamam mı?
Sesim çok az mı geliyor? Şu an nasıl? İyi mi?
Benim emanetler de burada bak hepsi.
Ben onları gördüm. Bir şeyler söylemek istiyordum. Gerçek mi onlar?
İyi, okey.
Ruhsatı görebilir miyim beyefendi?
Abi ruhsatı yok ya.
Abi Ruhsat yok mu? Vallahi.
<laughs>
Abi kalk ya abi.
Bir kelepçelesene beni abi. Abi kelepçeleme abi.
Elleri ver.
Şerefsizim abi, ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar tutuyoruz.
Abi yapma abi.
Ne oluyor be?
Bokunu yiyeyim abi, bokunu yiyeyim.
<laughs> Ne oluyor be?
Ha vallahi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sert ha. Şimdi abi sana farklı bir taktik göstereceğim. Parmak kırarak içinden çıkaracağım abi.
Hemen parmağını kır o zaman. Ruhsat nerede? Bunları görmek gerek.
Abi ben de bunun
Burada gizli görevdeyim, sen bilmiyorsun.
<laughs> Ben de bunun tüylüsü var abi, onu da takarım.
O espriydi canım, ne işi var bu
Ekran gitti abi. Kafanı çek de oyunu gör.
Ananı sikeyim. <laughs> Yarrağımı çekeyim de.
Yapma.
Bak sen istedin ama şimdi niye durduk yere? Niye durduk yere kafanı çekti?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
İyi görevler, hayırlı görevler.
Başkanım şöyle bir otobüsümüz var. Halkı selamlarken bunu kullanacağız.
Aman yarabbim, şu yakışıklılığa bakar mısınız ya? Maşallah, maşallah.
Nasıl başkanım otobüs?
Oğlum silenler günü niye koydunuz ya?
Başkanım halk çok seviyor o resminizi.
Ulu Kurt Partisi mi?
Bu kadar.
Tamam abi, o Sinop mantısı abi.
Harbiden odur. Harbiden odur.
Evet, O. Makarası o tabi.
O Sinop mantısı abi.
Oğlum Sinop büyük üçgen olan değil mi?
Saçmalama.
Sinop mantısı harbiden büyük üçgen olan Dodo.
Bakıyorum.
Lan
Kayseri mantısı yazınca
Bunu demiyorum ya. Ya normal mantı ya, default mantı amına koyayım. Default.
Mantı. Aynen bu.
abi, Aynen.
Mantı default yazdı adam.
Ne bu videonun anlamı? Ben şu an hala anlamadım.
<laughs> Default.
Çevrim içi partner bul mu?
Çevrim içi ol, çevrim içisin.
Bir dakika kanka, şuna da bir tıklayayım mı bu ara? <laughs>
Ya oğlum bir dur, bir dur ya. Bir dur bir amına koyayım, bir bekle 2 dakika ya. Ya kaç gün oldu daha? Kaç gün oldu ya?
Geçen bir şaka yaptım otururken Jrokez diyor ki dur kanka bir kırkı çıksın.
Böyle çok mu açık?
En son bana ne attılar 24 saatte? Ne kadar orospu çocuğusun testi attılar.
Böyle çok mu ışık? İyi. Teşekkür ediyorum.
Var mı ki güzel bir şey?
İnsan %100 çıkar mı? <laughs> Lan var 99 falan olsaydı birden kurtarırdım hani.
Ama Big Bro'nun makarası bu. Seviyor.
Bu makarası bu olayı da her şeyi dojlatıyor, farkında mısın?
Evet. Peki şey de senin makaran sikeyim diye tarzında böyle sert bir çıkış counterlayabilir mi?
Ne gerek vardı şu an?
Hiç gerek yok.
5.20. Son model lan. Annenizi sikeyim. Yok yok öyle bir şey, çıkarın aklınızdan. Son 15 saniyeyi silin, resetleyin. Son 30 saniye.
Biliyorum bakıyorsun öyle suratıma da. Vallahi bilemedim ki sana şimdi burada ne diyorsun. O kafanı yerim lan o kafanı. O kafa ne lan o kafa? O kafa. Aaaa!
Ay.
Kafa attı amına koyayım.
Niye bağırıyorsun köpeğin önünde?
Çakma sus kulaklık mı?
Dışarı çık.
Alarak yapmışsınız ama.
Ben ilişki sevdiğim için şey olarak beğendim.
Ben de ekmek bandırmayı düşünüyordum.
Özür dilerim. İyi misiniz şu an? Bir an için o mikrofonun size ses getirdiğini <laughs> tamamen unuttum. Çok özür dilerim.
Yapamıyorsun. Seni bir yapacağım MC Mokoko. Amına koduğum aynısını yapıyorum. Abi kafanı sikeceğim şimdi. Saksofon mavisi. Bir sikeceğim seni de şimdi ha. Salak. Defol.
Ebu'yu bir kez Ebu'yu.
Ne oluyor?
Bu ne abi? Bu ne be?
Orospu çocuğu.
Brian, it's Kermit.
Yeah, Brian, come here. I got something to show you, Brian.
Kermit.
Hey, Brian. Check it out.
Mete'nin hamsi muhabbeti. Mete'nin beyinsel, birazcık daha zihinsel, zekasal kısımlarıyla alakalı.
Abi hakkında öyle şey demesek mi ya?
Yok yok, hayır, kötü bir şey söylemiyorum kesinlikle. Hani mental açıdan bir hamsi yani Mete.
Ben küçük bir balığım, ben ne yapabilirim ki ya?
Fakat fiziki olaya geldiğimizde <laughs> Mete'ye ay ne kadar tatlı bir çocuk diyebiliriz. Sen ne kadar güzel bir adamsın ya Mete, hoş geldin kanka.
Vallahi bu lan ben.
Güldü amına koyayım.
Yolculuk evlenme dairesine mi reis?
He yarrağım oraya he.
Just work. You know that. Twerk. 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 Twerk.
Abi hadi abi kalkın kalkın.
Benim sıfat.
Роскомздрав не запретит.
Size ne diyeceğim? Niyafis logolu sandalye sahibi olmak ister miydiniz? Nasıl hayır? Bana bak, isteyeceksin.
Burelik atıyor, bana atmıyor. Onun götünü yalıyor şu an. Aferin sana, alkış. Ver olsun sana Ferit. Bir daha sana bir daha sana bak sana en değerlim diyorum lan. Yarram diyorum sana, kimseye demem bunu.
Berra zamanında benim 20 tane izleyicim varken 20'sinin anasını Banlayarak yayıncılığıma çok büyük <laughs> destek olmuştu.
yani?
Sonra bot atmaya başladım ve bir anda 500'lere girdim. Ya kanka ya, ya kanka ya. Oğlum bak banlamayın bir dur troll mü yapıyor? Ha yok yok, bayağı şeymiş, kızgınmış bana. Çok komik kanka. Oha, bayağı aşağılık kompleksi var. Eyvallah. Abi 6 Eylül'de okul açılıyor. Arkadaş edinmek için ne yapabilirim?
<laughs> Amına kodumunu ezi. 6 Eylül'de okul arkadaşlarım misery.
Annem de geçen aynı şeyi söyledi gerçi, çok ilginç. İnsan sarrafı anladım. <laughs> Ya kankam niye gelip böyle? Yasin, eksi Yasin'i bir time outlasana uzun süreli.
Ya ama bunu nasıl 2 dakikada koydun?
Hatta banla yani. Yasin mal mısın oğlum? İnsan sarrafı. Ha, ben yanlış anladım. Ben insan israfı anladım. <laughs> Yasin hayır, özür dilerim. Allah Allah, çocuğun anası nasıl bak. Arkadaşlar Yasin özür dilerim ya.
Team Rings.
Ay banlanacağız diye korktum ya.
Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir şey?
Bunu
Sonuçta moda yani. Modayı takip ediyorum abi.
Efendim?
Burada sadece arkadaş mı ediniyor?
Evet.
Peki arkadaşlarımla birlikte Minecraft oynayabiliyor muyum?
Hayır.
Senin olmuyor mu?
Olmuyor.
Ne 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 ne.
Evet, kolum kırıldı. Kolum kırılmadı, el bileğim kırıldı aslında. Plak ve vida takıldı. Yani platin takıldığı için ameliyat oldum. Peki plat 2 mi diye soran var. Puh sana yazıklar olsun. Git kafanı duvarlarda sürt ya. <laughs> Çok kötü.
Ajan dur dur şöyle şunu poz vereyim. Sanki ajanmışım gibi.
Mesela şu an nasıl?
Nereden geldi ya?
Sesim? Bekle klavye basacağım bir. Sikeriz ben ne uğraşıyoruz?
Al açayım böyle. Böyle fırlayayım.
Herkes bir Allah'ını seven gelsin yazabilir mi arkadaşlar? Yayında izleyelim. Hadi hadi in hemen. <laughs> Bir tanesi de şey demiş. Gelmeyen o*** çocuğu demiş. Yapmayın kardeşim.
Vallahi FP. Aa, tişörtün ne güzelmiş. Şey, katteye ne zaman yatıracağım? Salak mı? Niye?
Ulan elimde kaldı lan.
Ne izliyoruz tam olarak şu an? Abla arkandaki kim? Ya kimse yok arkanda.
Ama bu da kucağımda. Kanka ne oldu sana ya? Nasıl düştü?
Pardon, ne oluyor?
Çok net söylüyorum. Ben günde 15 saat ders çalışıyorum diyen arkadaşlarınız vardır. Onların ben anası... Günde 3 saatten fazla verimli çalışıldığını ben düşünmüyorum. Hadi 4 saat diyeyim size.
O şey arkadaşlarıyla gezmeye gidecek, hazırlanıyor şimdi.
Hadi
anneciğim uslu uslu oynayın, tamam.
Kızlar.
Ya
Ki demiş nice aylara senelere bacom, umarım yanımdan hiç eksik olmazsın. Sen ve senin gibiler sayesinde varım, var olacağım, büyüyeceğim, ululaşacağım, yüceleceğim.
Ne oluyor ya? Ne savaşa mı gidiyor?
Orospu çocuğu olayamıyormuş. Şaka şaka, gaza gelmeyelim. Ahmet Kural repliğini çaldım.
Şimdi kullanacağım cümle gerçekten ilginç.
Uzaylılar Türkçe konuşuyor olabilir mi? İspanyol ajanların hazırladığı çok gizli raporda yer alıyor bu ifade. Uzaylılar Türkçe konuşuyor olabilir mi?
Uzaylılar geliyor mu hocam? Hemen soruyorum. Gelmiyorlarmış. 2023'te hükümet değişirse geleceklermiş. Böyle dediler.
Yan dolaba git bak.
İçeri mi girsek ki?
Yani çok gizli bir rapor, evet olabilir.
Ananı var ya. Ananı var ya.
Çok o kadar gizli ki yani.
Sakin ol Çağatay'ım. Boş ver ablacığım. İtle it olma ablam, sakin ol.
Ben buralara halka yumurta bırakmıştım. Nereye bıraktım ya? Aha şurada.
Halka yumurtası, kerane tatlısı gibi ya.
Geliyor geliyor geliyor.
Ne bileyim ben halka nerede ya?
Allah'ım açmasın şunu.
Ben şunu yıkayayım, ben şunu hemen yıkayayım.
Ya Çağatay kaçma, amına koyacağım bu.
Aa! Sakin ol.
Ya nasıl yapacaksın onu?
Aa Çağatay, Çağatay örümcek ağa bak.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Bak yumurta çıktı bundan da. Wow! Ananı sikeyim, stunladım.
Bana geliyor
Thank you.
Şu medkit'i alsana. Holmes.
Beni kurtarın. Ananı s**eyim, beni kurtarın.
Şimdi az. Aa!
Herkes korku oyunu oynuyor.
Baboli almış, baboli almış.
Bir de süt koyup geleyim mi? Bir de süt alayım.
Orospu çocukluğuydu.
Çık bu evden.
Lan nasıl ya? Ne bağırıyorsun?
9 üzülür Eney. Helal lan Cino.
Ağlar mağlar.
Bak izle izle, açıldı açıldı. Açıldı, vanalar açıldı Cine'nin bak. Yok kaçırmaz ki hayatta
Ne?
Lan ne olur lan Cine vur artık amına koyayım. Lan ne olur lan vur lan.
Kaçırmaz ya.
Var eksi.
Flash atıyorum abla, gel gidelim.
Ya hayır ya. Ya hayır.
Heaven gelecek.
A'yı aldılar. Bir daha A gelirler.
Her bir arkana geçebilir miyim? Bir dakika.
Aha bir alık
Ali tam mal amına koyayım.
Merhabalar.
Siktir git orospu çocuğu. Gelişine çakarım öyle amına koyayım.
Ya last me.
Ya lan cinet sıksa gider amına koyayım, biz zıplayıp yere konunca mermi anasının amına gidiyor ya.
A few moments later.
Kapalıymış böyle.
Onun avradını.
Oy.
Son 10 saniye.
Sağından geliyorlar.
Baba süvari.
Helal. Musun?
Oy.
Ananı.
Yapma.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aşağıya bak.
Dur git amına kodumun çocuğu seni.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı siktirdin ya soba. Soba ananı siktirdin. Orospu çocuğu soba. Ananı amına koyayım soba.
<laughs> Niye kafası buraya kadar geliyor?
Ananın amına at o teki, tamam mı Sky? Ananın amına eğil. On canlı adamı vurama. Gel bana tek at.
Sus bir oyun oynayayım.
Ben daldığım zaman sürekli bir para ve saat ve gözlük çıkartırdım. Çocukken dalarken. Bir gün Rolex vari bir saat buldum. Rolex çok pahalı bir saat buldum. Rolex mi hatırlamıyorum. Babam hatırlar onu. Ben böyle geldim. Saat buldum amına koyayım para mara böyle gözüm dönüyor amına koyayım. Babam şöyle bir gördü onu. Dedi oğlum bu çok pahalı bir saat dedi yani. Bunu anlattım mı? Siktir.
Şöyle.
<laughs> Hevesim kaçtı ya.
O zaman 2'den C'ye giden maviyi de kes.
Paralel port var mı? Varsa kes ikinci karmaşık kabloyu.
Valla üşendiğime bakamadım.
Benim...
Nesrin 3'ten B'ye gidiyor. Siyah.
Ne renk ne renk? Siyah. 3'ten B'ye siyah.
Sarı kablo var mı?
Var. 11'den
Sarı kablo kaç tane vardı?
2 tane. 11'den M'ye gidiyor yine mavi.
Orospu çocuğu öyle bir kombinasyon yok ki.
<laughs> Çağrı bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ondan mavi B'ye mi gidiyordu?
<laughs>
Ya. Ondan mavi B'ye gidiyorsa eğer kes.
Evet dur keseyim.
Trollüyor ya anasını s**eyim ya.
Ya amına koyayım yarım saat önce patladık ya. İnsan bir sorgular der gibi.
Oynayalım Eksem.
Yemin ediyorum aynısı.
Şöyle bir an yaşandı mesela abi. Biraz kötü bir şakaydı bence ama o an çok gülündü. Uzi'ler de vardı. Uzi'nin ayağı kaydı merdivende. Sonra böyle düşecek gibi oldu falan, ayağı burkuldu. Ben de şöyle hemen uzandım. Şey dedim. Düştüysen kalk gel kendine. <laughs> İnanılmaz. Ya sen ne şerefsiz, ne adi bir adam oldun.
Adam Pompalı kafana sıkacak amına koyayım.
Evet. Ne tarafa gülüyorduk?
Lan kapat amına koydum, kapat.
Ben gidiyorum. Buraya. Sarıya gidiyorum ben direkt.
Ömer birazdan bakacağım.
Ha.
Kanka artık çıksın, gerçekten çıksın yani.
Rote ile demiş ki ben küfürlü şeyler aç dediğimde küs ama başkaları küfür edince gül. Tamam sana gülmek çok yakışıyor ama kalbimi kırdın. Rote ile şimdi açıklıyorum. Oradaki küfür çok çirkindi. Seni dıtlamadığımdan mı gittin başkalarına falan diyordu yani, çok çirkindi. Miro abla motorcu kavgaları izle, çok heyecanlı, tepkini çok merak ediyorum demişsin. Yani polis çevresinden kaçıp yakalanmak. Türkiye'de yaşanan motorcu olayları. Bakarız. Yani bilmiyorum. Ömer RT55 daha yeni abone oldum. Bir ay yoksun, böyle iş mi olur? Ya açarım açarım ya. Açarım yani şey <laughs> full kapatmam.
Ne var? Maden kazıyorum amına koyayım, ne var?
Benimki iki katlı dubleks.
Kardeşim bak burada PvP açık.
Abi.
Hangi yavşak vurdu beni ya?
Hani az kız öğretmen vardı. Full erkekti hocalar bile. İkinci sene başladı. Ya millet birbirini ellemeye başladı baba, hani şaka ayağına. <laughs> Gidişat hiç iyi değil. Şaka ayağına pandikler atılmaya başladı sınıfta, tamam mı? Ben o ikinci dönemde belki şey yapmasam, ayrılmasam üçte belki siktiler birbirlerini yani. Sen de atmışsındır kesin, yok. Ama ben iyi bir orospuydum. İlkokulda neden böyle bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum ama ben böyle 1'den 5'e kadar tahtada böyle sürekli kızlar yazı falan yazardı ya, böyle işte çizerlerdi bir şey tahtada böyle. Ben eteklerini kaldırıp kaldırıp kaçardım.
Aa.
Vallahi diyorum sana.
Aa.
Çok kötü bir şeydi evet ve ben bunu yapıyordum.
Aa.
Kanka vallahi neden böyle bir şey yapıyordum hiç bilmiyorum.
Geç kalabalık yapmayalım.
Tamam Şimdi ne oldu?
Bu nasıl bir düşüş ya? Oğlum bu
Ya karakter sen gerizekalı mısın? Alkollü bu çocuğu. Ya şöyle yapıyor. Ne amına koyayım ya?
Midem şu an çorba oldu midem. Has siktir.
Nasıl bir aile? Eski eşinin ailesi nasıl bir aile? Kurdun?
Tutucu diyelim.
Yani muhafazakar.
Muhafazakar.
Bu çocuktan şimdi şey sorusunu bekliyorum. Sen sevmez misin tutuculuğu? Nasıl yani? Tutar mısın? Neyi? Tutar mısın? Paten diyorum. Kayar mısın?